Merhaba değerli izleyiciler. Kanal 68 Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray'da sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil kontrolden çıkarak takla attı. Araçta bulunan 6 kişi ağır yaralandı. Aksaray'da sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil kontrolden çıkarak takla attı. Araçta bulunan 6 kişi yaralandı. Kaza Aksaray'ın merkeze bağlı Karaören Köyü ile Helvadere Beldesi yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Aksaray'dan Helvadere Beldesi istikametine seyreden Recep K idaresindeki 43 ABV plakalı Fiat marka otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak takla attı. Otomobilin ters dönüp hurdaya döndüğü kazada sürücü ve araçta yolcu olarak bulunan AK, GK, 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 DCK olmak üzere toplam 6 kişi yaralandı. Yoldan geçen diğer araç sürücüleri tarafından 112 acil çağrı merkezine haber verildi. İhbar üzerine olay yerine ambulans ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıları ambulanslarla Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırdı. Burada tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumunun ağır olduğu öğrenilirken kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Aksaray'da cumartesi günleri kurulan ikinci el otomobil pazarında araç alım satımı yapan vatandaşlar piyasayı değerlendirdi. Detaylar haberimizde.
Aksaray ikinci el otomobil pazarındayız. Burada araçların alım satımı yapılıyor. Vatandaşlara soracağız. Fiyatlar düştü mü, düşmedi mi?
Yani faizler yüksek olduğu için insanlar da almakta da zorlanıyor. Bakalım ne olacak böyle gidiş. Yani pek iyiye gitmiyor.
Peki siz alıcı mısınız, satıcı mısınız?
Yani normalde aracım var. Sattığa getirdik ama hiç müşteri falan da yok. Ne soran var, ne giden var bilmiyoruz.
Ne zamandan beri işleriniz böyle?
Aşağı yukarı bir senedir. Bir senedir bu şekilde.
Sizce düzelecek mi?
İnşallah beklentimiz o.
Bitti. Arabalar battı. Temelli. Yok. Suriyeliler gidiyormuş. Hep kartallar bitmiş. Satamadık. Halimizde kaldı. Hep arabalar.
Arabanızın fiyatı ne kadar peki?
Aa, alana 90 lira. 96 model kartal.
Siz alırken ne kadar almıştınız?
Kaç aldıydın? 9 liraya aldım. 9 liraya aldıydın. Vallahi.
Piyasa yok. Şu an sinek kıpırdamıyor. Yani alan satıyor, hiç kimse alan pazarlık zaten yok yani.
Şöyle hiç kimse sinek kıpırdamıyor dediği gibi.
Bundan pandemiden önce ara çok iyiydi alım satımlar.
Aynen.
He. Ablacığım bundan zaten pandemiden önce bundan ara pazarları çok iyiydi yani. Alım satım çok iyiydi. Hiç satım yok yani. Hiç ne
Arabanızı ne zaman almıştınız?
5 sene, 5 yıldır bende. 5 senedir bende. 5 yıldır bende bu araç.
Şimdi satmaya çalışıyorsunuz, satamıyorsunuz.
He, alan satan yok. Bende 3-4 tane araba var. Kimse alan satan yok yani.
Faize bindi de abla hep paralar zaten.
He.
Geldin almaya mı geldi?
Bakacağız daha şimdilik pek öyle bakıyor, uygun bir şey bulursak alacak.
Uygun bir şey bulabilecek misiniz?
Zor.
Düştü diyorlar abi piyasa.
Ya ikinci elde böyle düşme zor yani. Düşme yok.
Mesela en düşük araba fiyatı ne kadar, sizin bütçeniz ne kadar?
350-400 arası. O da binebileceğim bir araba değil ya.
Sizin istediğiniz araba modeli ne kadar?
Ya en az 2011-12 bakıyor, o da olmuyor yani. 300'ü geçiyor, 400, 450 öyle gidiyor.
İkinci el araç piyasası şu anda durgun da durgunluğun sebebi şu kredilerden dolayı. Ha, bazı arkadaşlar da bazı haberler çıkıyor işte piyasa düştü, düşüyor, milletin elinde araba kalmış diyerekten yalan haberlerle. Aslında hiçbir düşen araç yok ama biraz kırgınlığın sebebi kredilerden dolayı. Zaten şu anda da bu aralar biraz canlanma var. Millet de mecburen baktı, düşme yok. Kredilerde de düşüş yok. Mecburen ihtiyacı olanlar şu anda alma taleplerinde yeni yeni başlıyorlar.
Siz araba mı alacaksınız, araba mı satacaksınız?
Hem alıcıyız hem satıcıyız, galericiyiz. Bundan 3 ay öncesine göre şu anki piyasa ondan kat kat biraz canlılık var. 3 ay öncesinde burada kuş uçmazdı. Şu anda telefonlarımızı günde 8-10 kişi arıyor. Başka bir sıkıntı yani şu anda tek sebebi kredilerin yüksek olması.
Peki günlük kaç araba satıyorsunuz?
Bundan 5 ay öncesinden haftada 3-4 araba veriyorduk. Şu anda haftada bir araba veriyoruz yani. O duruma düştü. Yani piyasada durgunluk derken 4 araba satılana kadar haftada ayda bir araba satılıyor, 2 araba satılıyor. Hem şu anda uygun alıp uygun satmak gerekiyor. Yüksek alırsan piyasa zaten kilitlenmiş. Kimse yüksek arabaya talepte bulunmuyor. Hepsi.
Düşmedi yani piyasa.
Yok, kesinlikle piyasada düşüş yok. 3-4 kişi Facebook'ta ortada yalan haber atıyor. İşte düştü, düşüyor diyerekten piyasaya kendiniz görüyorsunuz, takip ediyorsunuz. Şu anda 700 bin liralık arabaya 600 bin lira denilen bir fiyat var mı? Kat kat şu anda adam bir ay önceki masrafını da üstüne ekleyerekten 700 bin liralık arabaya şu anda 730-735 lira para istiyor. Ha bunu millet zanıyor ki ikinci el piyasası durdu. Bu bundan dolayı değil de kredilerin yükselişinden dolayı şu anda adam bir tane kredi çekse yarı yarıya fark koyuyor. Adam da bu borcun altından çıkamayacağından dolayı mecburen biraz ağırlıktan alıyor işi. Hepsi bu.
Teşekkür ederim.
Kanal 68 ekibi olarak Aksaray Yeni Sanayi esnafı ile bir araya geldik. Esnafa işleriniz nasıl diye sorduk. Detaylar haberimizde.
Aksaray'da yeni sanayideyiz. Esnaflarımıza işlerinin nasıl olduğunu soracağız. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Hasan, soy ismim Dehmen. Öztürk Kaporta'da yöneticiyim. 20 yıldır bu işletmedeyim. Bu şekilde hayatımız bu şekilde devam ediyor.
Sanayide işler nasıl?
Sanayide iş var, potansiyel var. Şehir aslında potansiyeli yüksek bir şehir. Yani sanayisi kuvvetli bir şehir, çevre illere bakaraktan. Tabii bizim en büyük sorunumuz yetişmiş eleman sıkıntısı yaşıyoruz. Sanayide en büyük sorunumuz bu. Çünkü belli bir kuşaktan sonra alttan eleman yetişmiyor. Bu da bizi çok zorluyor. Dolayısıyla bu gelirimize de bizim etki ediyor. Bir de sanayinin diğer bir sorunu piyasada zanaatı, yani bütün meslek dallarında sanayi için konuşuyorum. Zanaatı fazla öğrenmeden, yani bir para kazanma hevesiyle birçok boş insan var. Bu da Aksaray insanını, dışarıdan gelen esnafları, dışarıdan gelen halkı çok yoruyor. Bu bizim sıkıntılarımızın başlıca sebeplerinden biri. Başka da bir problemimiz yok işin doğrusu. Sanayi yeni kurulduğu için tabii ki eksiklikler var. Bu da zaman içerisinde düzeleceğini zannediyorum. Bunu da işte sanayi yönetimiyle iletişime geçerek, esnaf arkadaşlarla iletişime geçerek bu şekilde zaman içerisinde bir sanayi bize entegre olacak. Yani bunu böyle görüyorum.
Aksaray Oto Sanayisi'nden tamirci Umut Güzürdü.
Umut Bey, işleriniz nasıl?
İşlerimizin durumu çok güzel. Yani Rabbim herkese versin. Çalıştıktan sonra herkes iki olur.
Peki sanayide işleriniz nasıl ilerliyor, neler yapıyorsunuz?
Göründüğü gibi yani gayet güzel. Çalışan herkese ekmek var, çalışmayan ekmek yok.
Tamirci bulmakta bir sorun yaşıyor musunuz?
Tamirci benim.
Çırak.
Ama eleman bulmada ister istemez sıkıntı yaşıyoruz.
Bunun sebebi ne acaba?
Bunun sebebi çok güzel bir konuya değindik. Bunun sebebi ilerleyen zamanlarda diyeyim daha da bir şey zorlaşacak. İster istemez öğretim şeyinin biraz daha uzamasından dolayı şu an yetişecek eleman bulmak bayağı bayağı bir sıkıntı.
Peki bunu gidermek için nasıl bir yol izliyorsunuz?
Bunu gidermek için gördüğünüz gibi diyeyim yani çalışanları çoğaltmaya çalışıyoruz ama ne kadar da olsa yeterli gelmiyor.
Yani niye diyeceksiniz? Şu an şu devirde mecburi bir okul okuma olayından dolayı şey etti ama şu an diyeyim yeni gelen bir şeyle çıraklık eğitimin lise diploması denginde sayılmasından dolayı şu an biraz bir talep var.
Yani çırak yetiştirmek için liselerden size öğrenci veriliyor. Az önce söylediğim.
Veriliyor ama onlar sadece staj olarak. Onların 25 günlük, 15 günlük, 45 günlük olarak bir staj olayı var. İki tane öğrencimiz var staj olarak gören ama onlar geçici. Ama bizim kendimize devamlı çalışacak elemanı bulmak o biraz sıkıntı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Murat Arslan.
Ne iş yapıyorsun?
Oto tamircisiyim. 20, 25 yıldır kendi iş yerim var. Ondan sonra işlerimiz iyi çok şükür, sıkıntı yok. Tek sıkıntımız sanayinin biraz merkez uzak olması. İşlerde problem yok şu anda. İşlerimiz iyi. Tabii piyasanın biraz fiyatların yüksek olması müşteriyi de tedirgin ediyor haliyle. Diyeceğim bu kadar, başka bir şey yok yani.
Geçen seneyle bu sene nasıl kıyaslarsınız?
İş yönüyle aynı ama masraflarımız arttı. İşçiliğimizi biz o kadar arttıramadık. Masraflarımız dörde katladı. Ama işçiliğimiz dörde katlamadı haliyle. Yani %100 zam yaptık işlerimize. Müşteri ne yapıyorsunuz diyor %100'e. Ama bizim bütün masraflarımız %4 katladı. Yani dörde katladı fiyatlar. Yani asgari ücret 4400'den 17.000 liraya çıktı. Sigorta 6500 liraya çıktı bir elemanın sigortası. Haliyle masraflarımız arttı. Ama biz bunu müşterimize tamamen yansıtamadık. Yansıttık, müşteri etkileniyor bu işten. Elimizden geldiği kadar makul fiyatları yapmaya çalışıyoruz. İşlerimiz de iyi çok şükür. Yabancı konusunda geçen seneye göre biraz durgunluk var gibi yabancılarda. Yani onlar da korkarak, çekinerek iş yaptırıyorlar. Yani diyeceğim bu kadar, başka bir şey de yok.
Çırak bulmakta bir sıkıntı yaşıyor musunuz?
Tabii çırak bulmakta sıkıntı yaşıyoruz. Haliyle eleman sıkıntısı, özellikle kalifiye eleman, iş yapan eleman bulamıyoruz. Ondan sonra bu sıkıntıyı nasıl çözeriz onu da bilmiyoruz. Yani yetişmiyor, eleman da yetişmiyor. Rahat iş arıyorlar. Bulamıyoruz yani.
Aksaray'da dilencilere yönelik operasyonlar devam ediyor. Aksaray Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ve Emniyet Müdürlüğü koordinesinde dilencilere yönelik operasyonlar devam ediyor. Aksaray'ın en işlek cadde ve sokakları başta olmak üzere cami önlerine vatandaşların dini duygularını istismar eden dilenciler emniyet ve zabıta ekiplerince yakalandı. Dilencilerin üzerinden çıkan paralar tutanak ile kayıt altına alındı. Aksaray Belediyesi Zabıta ekipleri ile Emniyet Müdürlüğü ekipleri vatandaşların şikayeti üzerine Aksaray Mehmet Altınsoy Turizm, Ankara ve Eski Sanayi Caddesi, cami önü ve trafik ışıklarında dilencilik yapanlara yönelik denetim gerçekleştirdi. Denetimlerde duygu sömürüsü yaparak vatandaşların dini ve insani duygularını istismar eden dilenciler yakalandı. Dilencilerin üst aramasında toplamda 30.120 Türk Lirası ele geçirildi. Paralar tutanaklarla kayıt altına alındı. Zabıta Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada duygu sömürüsü yaparak dilenen kişilere kesinlikle para vermeyin. Bu paraları yardım kuruluşlarına bağışlayarak gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırabilirsiniz uyarısı yapıldı.
Toptancılar sitesi kavşağında asfalt çalışması tamamlandı. Aksaray Belediyesi, Aksaray'ın en yoğun trafik noktalarından biri olan Toptancılar Sitesi kavşağındaki asfalt yenileme çalışmalarının tamamlandığını bildirdi. Kavşağın akıllı sinyalizasyon sistemiyle donatılarak trafiğin daha düzenli hale geleceğini belirtti. Ayrıca kavşakta peyzaj düzenlemeleriyle kavşak bağlantılı güzergahlarda orta refüj ve kaldırım çalışmalarının yapılacağı bilgisi verildi. Aksaray Belediyesi tarafından gerçekleştirilen altyapı çalışmalarının ardından asfalt serimi yapılan Toptancılar Sitesi kavşağı yeniden trafiğe açıldı. Kavşakta yapılacak akıllı kavşak uygulaması trafik akışını daha güvenli ve düzenli hale getirecek. Aksaray Belediyesi Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü koordinesinde Toptancılar Sitesi kavşağında Fen İşleri ve Su Kanalizasyon Müdürlüğü ekiplerince kapsamlı bir altyapı çalışma yürütüldü. Altyapısı yenilenen kavşakta asfalt serimi tamamlandı. Daha önce kontrollü olarak trafiğe açılan kavşak, asfalt çalışmasının tamamlanmasının ardından bağlantılı yollarıyla birlikte tamamen trafiğe açıldı. Trafikte akıllı kent uygulamalarının bir örneği olan akıllı sinyalizasyon sisteminin uygulanacağı Toptancılar Kavşağı, Üniversite, Toptancılar Sitesi, Galericiler Sitesi ve 50 metrelik bulvar yolunun kesişim noktasında yer alıyor. Bugün öğle saatlerinde Aksaray Üniversitesi bahçesinde bilinmeyen bir nedenden yangın çıktı. Aksaray Üniversitesi bahçesinde yangın korkuttu. Bugün öğle saatlerinde Aksaray Üniversitesi bahçesinde bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Aksaray-Ankara Karayolu tarafından geçen vatandaşların haber vermesi üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın büyümeden söndürülürken yangının yoldan geçen vatandaşlar tarafından atılan sigaradan kaynaklanabileceği düşünülüyor. AK Parti İl Başkanlığı İl Danışma Meclis toplantısı düzenlendi. Aksaray Belediyesi Bilim Merkezi'nde düzenlenen programa AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Belgin Uygur katılım sağladı. Bilim Merkezi'nde gerçekleşen program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması ile başladı. Program Kur'an-ı Kerim okunmasıyla devam etti.
Her zaman ifade ettiğimiz gibi AK Parti, maziden atiye yolculuğumuzun altın halkalarından biridir. AK Parti'de siyaset yapmak demek, öncelikle bu sorumluluğu üstlenmeye talip olmak demektir. Bu yolda liderimizin arkasında ilkelerimizden taviz vermeden azimle, kararlılıkla kutlu yürüyüşümüze devam edeceğiz. Sayın Genel Başkan Yardımcım, değerli dava arkadaşlarım. Malumunuz üzere 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a Aksaray olarak ilk turda %71.53, ikinci turda %75.38 oy desteği verdik. 31 Mart'ta ilimizde 21 seçim bölgesinde seçime girdik. 31 Mart itibariyle il belediyesi olmak üzere 4 ilçe, 2 belde AK Parti zaferiyle taçlanmış, Cumhur İttifakı olarak da 14 belediye alınmıştır. Sizin huzurunuzda canla başla çalışan, büyük gayret gösteren tüm dava arkadaşlarımıza ve teşkilat üyelerimizin her birine emekleri için bir kez daha teşekkür ediyorum.
İşin esası bir belediye başkanı olarak üzerinde ehemmiyette durmamız gereken konu yerel seçim sonuçlarının değerlendirilmesi ve aynı zamanda yerel hizmetler olmakla beraber ülkemizin içerisinde bulunmuş olduğu konjonktür, dünyanın gidişatı, Sayın Cumhurbaşkanımızın önceliklerini değerlendirdiğimizde yaşadığımız en son malum İsmail Haniye'nin şehit edilmesi konusu gerçekten sizler başta olmak üzere beni de derinden üzdü, etkiledi arkadaşlar.
Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi elinde 150 bin Gazze'linin kanı olan bir kasabı kongresinde ağırlayan, bu caniye kürsü veren, bununla yetinmeyip hezeyanlarla dolu konuşmasını büyük bir şevkle 57 kez ayakta alkışlayan bir akıl ve vicdan buluşmasıyla karşı karşıyayız. Bizler her zaman Filistin halkının yanında olacağız ve zulme karşı direnmeye devam edeceğiz. Sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, kıymetli Genel Başkan Yardımcım, tabii biliyorsunuz pandemi ve ardından 2023 seçimleri, ardından 2024 seçimleri yoğun bir süreç yaşadık ve ekonomik anlamda da ülkemizde bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Ama şuna inanıyoruz ki bugüne kadar yapmış olduğumuz icraatlar şunu gösteriyor. Yine bu ekonomiyi bizim kadrolar düzeltecek. Yine refaha biz ulaştıracağız. Yine yaparsa AK Parti yapacak. Yerelde Sayın Vekilimle, Cengiz abimle beraber Maliye Bakanımızı ziyaret ettik. Ben Gençlik ve Spor Bakanımızı ziyaret ettim. Turizm Bakanımızı heyet halinde il başkanımız, belediye başkanlarımızla ziyaret ettik son hafta.
Şehrimizden gelen talepler konusunda da elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Yatırımlar ve yapacağımız çalışmalarla ilgili de ben Cengiz Vekilimin dokunmasını temenni ediyorum. Biz bir teşkilatız. İl Başkanı da söyledi. 2023 seçimlerinde ve 2024 seçimlerinde çok büyük bir gayretle çalıştık.
Biz Kudüs'ü 1917'de bıraktık. Yani geriye doğru tam 107 yıl önce. Kudüs'ü bizden aldıkları akşam İngiltere Dışişleri Bakanı Balfour diye bir adam vardı. James Balfour. Bir deklarasyon yayınladı. Balfour Deklarasyonu diye tarihe geçti bu. O zaman dünyanın en zengin meşhur Yahudi ailesi, Avusturya Yahudisi Rothschild'e bir mektup gönderdi. Filistin'de bir İsrail devleti kurmayı vaat etti. Kudüs'ü bizden aldıkları akşam. O günden beri orada Müslümanlar rahat yüzü görmedi. Ve o günden beri Yahudinin karıştığı her sorun dünya sorunu haline geldi. Bir işin içinde Yahudi varsa o bütün dünyayı ilgilendiriyor artık. Öyle bir durumdayız. Hüseyin Bey bahsetti Amerikan parlamentosundaki durum hepimizin, bütün İslam dünyasının, o petrol zengini ülkelerin hepimizin gözünü açmalı. Karşımızda dünya tarihinde hiç olmayan, son 100 yılda teşekkül eden bir Yahudi-Hristiyan ittifakı var. Ve bu çok sıcak bir sorun. Hani bize ne diyemeyeceğimiz bir sorun. Onun için hiç kaçamayacağımız bir sorun. Ve bu sorunun İslam dünyası açısından baş aktörü Türkiye.
Netanyahu'nun o anlattığı soykırımının her cümlesinin neredeyse ayakta alkışlanılması, işte İsmail Heniye'nin o şehadetinden sonra Amerika'nın yapmış olduğu o ilk açıklama, İsrail'e karşı herhangi bir harekat olursa onu bütün gücümüzle savunuruz açıklaması da işte bunun en büyük örneğidir. Değerli dava arkadaşlarım, işte aslına bakarsanız son Filistin olayında Gazze meselesinde cereyan eden, o burnumuzun dibinde cereyan eden o zulüm, Suriye'de cereyan eden o işgal, o zulüm, Irak'ta, Afganistan'da çeşitli bahanelerle oraların işgal edilmesi, işte 15 Temmuz'da ülkemize karşı gerçekleştirilmek istenen o 15 Temmuz İşgal girişimi aslında bu coğrafyadaki Türkiye'nin dik duruşunun, güçlü duruşunun, milletin 85 milyon her bir ferdinin hem vatanına hem bayrağına, toprağına, lideri Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve demokrasisine dimdik bir şekilde sahip çıkmasının ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.